Haftanın her günü on ile on yedi arasında Zübeyde Ana Sosyal Yaşam Merkezi, Beylikdüzü Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi, Beylikdüzü Smart'ta tercih standlarımız öğrencilerimizi bekliyor. Yine haftanın her günü saat on sekiz ile yirmi iki arasında Yaşam Vadisi Sanatla Yaşam Atölyeleri önündeki standımıza bekliyoruz. Tercih masalarımızda uzman eğitmen kadromuz görevlidir. Gönül rahatlığıyla tüm öğrencilerimiz tercihlerini yapabilirler.
Burada bilen birinin yardımcı olması, rehberlik etmesi büyük bir avantaj. Biz şahsen çok memnun kaldık.
on sene sonra sınava girdim ve e, yapamıyordum. Tercihlerimi nasıl yapacağım, nereye başvuracağım diye ve bu benim için çok iyi oldu.
Mantıklı ve ellerindeki kaynaklarla bana cevap vermeye çalıştılar. Bana çok yardım ettiler.
Bir umutsuzluğa kapılmıştım ve burada bir çıkış yolu bulmak benim için gerçekten çok güzel oldu.